Merhaba arkadaşlar, ben Haqqus, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi güzel bir ürün incelemesiyle sizlerle birlikteyiz. Öncelikle arkamdaki değişikliği ve görüntümdeki değişikliği fark etmişsinizdir arkadaşlar. Yeni kameramız Fujifilm X-T4. Bu videoyu yeni kameramız Fujifilm X-T4 ile çekiyoruz. İşimize verdiğimiz saygıdan dolayı arkadaşlar ve size daha güzel bir görüntü kalitesi sunabilmek için X-T4 aldık. Gayet de güzel olduğunu düşünüyorum. Siz de yorumlar kısmına hem arka planım hem de kameramın görüntüsü hakkında yorum yazmayı unutmayın. Ofisi yeniledik. En kısa zamanda da yeni ofis vlog gelecek arkadaşlar. Şimdi öncelikle ürünü size hikayesini anlatayım. Bu Rampage'in ilk direksiyon seti değil arkadaşlar. Daha öncesinde Rampage piyasaya bir sürü direksiyon seti sundu. Segmentin sitesine girerseniz Snopy adı altında bir sürü direksiyon seti olduğunu görürsünüz. Ama Snopy setlerin şöyle bir dezavantajı vardı. Giriş seviyesi ürünlerde genelde 90 derecelik açı veriyordu. 90 derecelik açılarda direksiyondan gerçekten keyif alamıyordunuz. Ama şöyle söyleyebilirim. Ben araba sürmeyi ETS 2'de Snopy'nin V5H isimli direksiyonunu da öğrendim diyebilirim. O günden bugüne gerçekten Rampage çok yol kat etti diyebilirim. Ve segment ailesi gene Snopy direksiyonunu üretmeye devam ediyor ama Rampage'in bildiğiniz gibi oyunculara özel ekipmanları olduğu için direksiyon setini de oyunculara özel hitap etti ve geçen yıllarda V900S modelini çıkartmıştı. V900S adından da anlayabileceğiniz gibi 900 derecelik bir direksiyondu. Yani ne oluyor bu 900 derece? Gerçekten araç direksiyonu açısı sağlayarak size gerçek bir sürüş keyfi yaşatıyor ama V900S'te de şöyle bir eksik vardı. Sadece gaz ve pedaldan oluşuyordu. Benim bir arkadaşımın elinde vardı. Geçen aylarda satmış. Satmasaydı size gösterecektim ama internetten bulabildiğim görüntüleri koyarım. V900S'teki en büyük eksiklerden bir tanesi debriyaj olmamasıydı, vites olmamasıydı. Ama Rampage bu yıl V902'yi çıkarttı. V902'de V900S'e göre debriyaj var, vites var, harici konsol bağlayabileceğiniz bir çıkış var. Harici üzerinde kulaklık takabileceğiniz bir giriş var. Cihazda titreşimli geri bildirim var ki bu gerçekten çok önemli bir özellik. Siz oyun oynarken özellikle ETS gibi oyunlarda size yolda giderken yol hissiyatını, motor titreşimini ve kaza yaptığınızda çarpmalarda oluşacak titreşimi olduğu gibi veriyor ve oyun keyfinizi en zirveye taşıyor. Ben bu ürünün kutusunu açtım arkadaşlar. Yalan söylemeye gerek yok. Daha öncesinde Logitech G29 kullanmıştım. Bu ürün de sunduğu özelliklerle Logitech G29'a çok benziyordu. Ben Logitech G29'u bir sene civarında kullandım. Ondan öncesinde Logitech'in DFGT'sini kullanıyordum. Onun için ETS oyununa ve direksiyon setlerine gerçekten hakimim. Şu anda ben videoyu incelediğim an itibariyle en ucuz MediaMarkt'ta var arkadaşlar. Kampanyalı olarak 3499 TL'ye alabiliyorsunuz. Muadili ürünlere baktığımız zaman mesela Logitech'in G29'u şu an vites setiyle aldığınız zaman en uygun piyasada bulabileceğiniz, ben videoyu çektiğim an itibariyle 6750 TL gibi bir fiyat var ki ETS oynamak isteyen ve bütçe aralığı oralara kadar çıkmayan arkadaşların ilk etapta düşünebileceği direksiyon seti V902 olmalı. Neden? Çünkü rakibi Logitech C29'un verdiği size bütün keyfi, bütün hassasiyeti çok rahat bir şekilde verebilen bir direksiyon. Dediğim gibi ben yaklaşık bir haftadır kullanıyorum ve daha öncesinde de G29 kullanmış biri olarak size şöyle söyleyeyim, gönül rahatlığıyla gözü kapalı bir şekilde alabilirsiniz. Şimdi dediğim gibi piyasada çok basit ürünler var. Gidip onlara 400-500 TL verebilirsiniz. Oyun keyfini size yaşatır mı? Evet, bir nebze de olsa yaşatır. Ama V902'nin size oyunda verdiği oyun keyfinden çok çok daha fazlası, gerçekten bir araba sürüyormuşsunuz gibi hissedebiliyorsunuz kendinizi. Bu bağlamda da gerçekten çok güzel olmuş. Şimdi temel özelliklerine bakarsak öncelikle 270 derece ve 900 derece kullanabiliyorsunuz. Yani isterseniz 270'e de alabileceğiniz alt kısmında bir buton var. Oradan isterseniz 270, isterseniz de gerçek 900 derece olarak kullanabiliyorsunuz. Bu ürün PlayStation 3'te, PlayStation 4'te, Xbox One'da, Xbox 360'ta ve Nintendo Switch'te çalışabiliyor. Aynı zamanda PC'de de çalışabiliyor. Videonun başında da bahsettiğim gibi V900'e göre 3 tane pedalı var. Gaz, fren ve debriyajdan oluşuyor. 6+1 vitesi var. Yani 6 ileri bir geri vitesten oluşuyor. ETS'de aktarmalı olarak 12 vitese kadar çıkartabiliyorsunuz. Üzerinde hem aktarma tuşu var hem de biliyorsunuz ki yeni araçlarda artık böyle çek bırak el freni yok arkadaşlar. Onun yerine vitesin ön kısmına bir tane el freni tuşu bırakmışlar. Oradan yeni arabalardaki gibi tuşlu bir şekilde el frenini kullanabiliyorsunuz. Cihazın çıkışlarına baktığınız zaman bir tane kulaklık çıkışı, bir tane joypad çıkışı bulunuyor. Debriyajı ve vitesi bağlayabileceğiniz çıkışlar bulunuyor. Ve üzerinde direksiyondan ziyade konsol oyunlarını oynayabileceğiniz artı eksi butonları, yani bildiğiniz joystick butonları bulunuyor. Bu butonlara zaten oyun içerisinde tuş atayabiliyorsunuz. İstediğiniz gibi silecek yapabilirsiniz, far yapabilirsiniz, korna yapabilirsiniz. Bu atamaları yaparak çok rahat bir şekilde bu direksiyonu ETS2 oyununda gerçek araba sürüyormuşsunuz gibi kullanabilirsiniz. Zaten birazdan da bağlayacağım, göreceksiniz. Malzeme kalitesi ve ergonomi bakımına değinecek olursak benden rahatlıkla 10 üzerinden 8 alır. Benim masam tırtıklı arkadaşlar. Direksiyonu çok rahat bir şekilde içerisinden çıkan mandallarla altı metal kasa olan masama bağlayabildim. Fakat vitesin bağlantı aparatı biraz kısa olduğu için maalesef ki masada istediğim noktaya monte edemedim. Onu da götürdüm arkadaşlar. Masanın en köşe kısmına taktım. Ergonomi bakımından bana göre mandalların boyu aynı olmalıydı. Çünkü bazı arkadaşların masası şu an benim kullandığım inceleme masası gibi kenarları ince olabiliyor. Bazıları da alt kısmı saç olduğu için alt kısmında saç ve masadan oluşuyor ve bayağı bir kalın oluyor. Kalınlığı monte ederken gerçekten sıkıntı yaşayabiliyoruz. Yani ben vitesli bir direksiyon alıyorsam bunu çok rahat bir şekilde masaya monte etmem gerekiyor. Ürünün son olarak kutusunu açtığımızda ilk etapta arkadaşlar bizi direksiyon karşılıyor. Poşetlenmiş güzel bir şekilde. Daha sonrasında yan kısmında vitesi ve pedalları çıkıyor ve aynı zamanda segment bilgisayar garanti belgesi çıkıyor. Bu ürün Türkiye şartlarında 2 yıl boyunca garantili. İsterseniz MediaMarkt'tan alın, isterseniz internet sitelerinden alın, herhangi bir şey fark etmiyor. Yine aldığınız ürün bir arıza durumu vesaire olduğu zaman İstanbul'da segment bilgisayara gidiyor ve bu tarz ürünlerde genelde çok bir arıza yapmıyor. Tek yaptığı arıza hassasiyet kaybı, eksen kaybı oluyor. Zaten bu durumda da garantiye yolladığınız zaman genelde problem çözülüp size geri yollanıyor. Şimdi lafı çok uzattık arkadaşlar. İsterseniz bir bilgisayara bağlayalım, bir ETS oynayalım. Siz de görün nasıl bir performans veriyor, nasıl bir keyif veriyor. Dediğim gibi ben yaklaşık bir hafta 10 gün sürecindedir kullanıyorum. Gerçekten keyif aldım. Normalde ETS oyununu ben ta 10 sene önce evlendiğim sıralarda falan oynuyordum. Ama artık yeni evli olduğumuzdan hanım böyle kızmaya başladı. Bize zaman ayırmıyorsun falan. O raddede ben ETS'yi bırakmıştım. Ama V902 artık bana tekrar ETS'ye başlatacak gibi görünüyor. Çok uzatmayalım lafı, bilgisayara geçelim. Evet arkadaşlar, ETS'yi yükledik. Gördüğünüz gibi Tofaş da yaptık kendimize güzel bir şekilde. Direksiyonumuzu masaya bağladık. Size masadan bahsettiğim yer şu alt kısımda arkadaşlar. Benim burada metal bir gövde üzerine masa monte edilmiş durumda. Alt tarafta sıkma aparatları var. Onlar oluyor. Fakat vitesin aralığı dediğim gibi kısa olduğu için vitesi tam burada köşeye monte etmek zorunda kaldım. Siz şurada görüyorsunuz az çok. Ve isterseniz masaya böyle sabitlemek istemezseniz arkadaşlar kutu içerisinden şöyle gördüğünüz gibi yapışkan vantuzlar da çıkıyor. Bu vantuzlar yardımıyla altına takarak masanız düz bir zeminse bu vantuzlarla da direksiyonunuzu rahat bir şekilde tutturabilirsiniz. Ben Tofaş yükledim, dayanamayacağım. Hadi bir Tofaş sürelim vitesli bir şekilde. Evet arkadaşlar, Tofaş'ı görüyorsunuz. Ya Allah bismillah diyoruz. Debriyaja basıp bire taktık. Ya Allah bismillah dedim. Sese bak, sese efsane bak. 2'ye taktım. Vites olayı çok güzel. Bak kırmızıda geçeceğim. 3. Direksiyon hassasiyeti gerçekten güzel. 4. 5'e taktım, sese bak, ara gazı veriyor bak bak. Dön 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 dön, kaza yaptık. ETS'de ben bunu sevmiyorum. Tır, yani oyun modlarında tır gibi yaptıkları için arkadaşlar siz direkt böyle hani araba kullanıyormuş gibi değil de tır kullanıyormuş gibi dönüyor araba. Normalde arabanın daha keskin dönmesi lazım. Ama tabii 5. viteste de öyle bir virajı dönseydik o hızda zaten normalde takla atmamız lazımdı. Bir bakalım bakalım debriyaja basıp ara gazı veriyor mu? Bu arabanın kesicisi yok, bak veriyor. Neyse dur 1'e takalım. 2'ye takacağım, motor bağırıyor. Şöyle bir haritayı ayarlayalım da şehir dışına çıkalım ya, değil mi? Şehir dışına çıkalım. Güzel gidiyor ama ha. 4. Şu an 77, 78 yaptım arkadaşlar. Tofaş bu, çok hızlanmıyor. 5'e takalım. Bu araba çok bağırıyor ya. Dur babacım sakin ol. Aha. Oo. Peşimde polis mi var? Bir ambulans sesi ya da polis sesi duydum. Bak dur, şurada bir otobana çıkıyoruz herhalde. Biraz yavaşlayalım. Gerçek araba gibi ya. Adam valla dur. Şuradan bir dönelim. Dur lan, ne yaptın? Tak 1'e. 1. 1'de kaç diyor? 40. 43 dedi. 2'ye taktım. 50, 52. Nereye gidiyorum ben ya? Şuradan otobana çıkacağım. 60 dedi 2'de. Benim Ladam vardı, ikinci viteste 110 diyordu arkadaşlar. Bu Tofaş cacıkmış ya. Dışını güzel yapmışlar da motorda bir cart curt yok. 3'te 80, 83 dedi. 85. 4'e çaktım arkadaşlar.
89, 90. Hadi oğlum 90 daha 100 diyemedin, 4'tesin. 94, 95, 96, 97. Hadi 99. Dördüncü viteste 100. Benim ladam ikinci viteste diyordu. 101 oldu. Neyse çok bağıttırıyoruz. 5'e takalım. Bir bakalım bakalım son gaz ne yapabilecek. Ya ama var ya, debriyajda oynamak gerçekten çok keyifli ya. Vallahi çok keyifli. Sanki gerçek araba sürüyormuşum gibi. Ama arabada hiç yok. Araba gitmiyor. 130 dedi. Bize böyle 150, 160, 200 gitmen lazım ya. Aha, direksiyonu böyle hafiften çevirince bak titreşim oluyor. Yolu hissediyorum bak. Direksiyondayım şu an bak. Hafif döndürüyorum. Titreşimi algılıyorum. Yolu hissediyorum böyle. O yolun şeyi var ya hani araba sürerken direksiyonda hissettiğiniz titreşim var ya, onu hissediyorum. Şu anda 160 yaptık arkadaşlar. Düz gittiğim zaman titreşim çok az geliyor. Hissedilmeyecek kadar. Ama hafif viraj dönerken lastikleri hissediyorum direksiyonda. Çift motorlu titreşim sistemi var. Adamlar deli yapmış ya. 170 diyeceğim şu anda. 170'i gördüm arkadaşlar. Tofaş çatlayacak ama birazdan çatlar yani. Motor böyle giderse yakacak. Oo, 168'e düştük. Bas oğlum bas bas. Bas hadi bas. Lan 180 ibre. Bunda 180'i görmemiz lazım bizim. Şaka maka da böyle normal yapısız, hani böyle yarış için değil de normal bir Tofaş'ta da bu hızları görmek de sağlam yürek ister arkadaşlar. Çünkü Tofaş biliyorsunuz çok sağlam bir araba değil. Bunun canı bu kadar arkadaşlar. 170 yaptım, daha fazla yapamadım. Bir Toros deneyeceğim. Bir bakalım bakalım Toros ne yapacak. Bak kaza yaptım. Bir daha vurayım. Bak bu arada direksiyonda bırakınca arkadaşlar çevir. Dur size şöyle göstereyim. Mouse'la. Bak direksiyonu bırakıyorum. Bak. Çevirdim. Bıraktım. Kendi kendini topluyor çok rahat bir şekilde. Şu an 900 derecede 270'e çektim. Bak burada bitiyor. 270 burada bitiyor. Hani 270'te nasıl olacak? Şöyle bir geri takalım. 270'te böyle biraz çevirdiğiniz zaman hemen dönüyor arkadaşlar. Gerçek araba gibi değil. Bak böyle komple çevirdim. Çevirdiğim gibi dönüyor. Şimdi Toros deneyeceğim. Evet arkadaşlar, ikinci aracımız Renault Toros'la sizlerle birlikteyiz. Az önce Tofaş denedik. Çok hoşuma gitmedi, hızlanmadı. 170 yapabildik maksimum. Bir bakalım bakalım Toros'la ne yapabileceğiz. Debriyaja basıp şöyle bir geri çakalım arkadaşlar. Ya Allah bismillah diyelim. Bunun sesi de Tofaş'a benziyormuş.
Dur la dur, ne yapıyorsun? Ben nereden çıkacağım ya şehir dışına? Bu arada 270'te kalmış. Az önce Tofaş'ta 270'te oynadık. Azıcık çevirince 270'te dönüyor. Ben alışkın değilim. 900 dereceye biraz daha alışkınım. Şuradan nereye gidiyor bu? Ha, ora kapalıymış ya. Bu arada debriyaja şey yapınca makinayı kaldıramıyorsun ya. Debriyaja şey yap. Yani arabada böyle birden debriyajdan ayağınızı çekersiniz de arabayı kaldıramazsınız ya arkadaşlar. İstop eder. Bu aynısı oldu. İstop etti araba. Şimdi 3. vitesteyim. Şehir dışına otobana çıkacağım. Bakalım bakalım Toros'la kaç yapabileceğiz. Renault 12 Toros. Şu anda 3. viteste 76 dedi ha. Bayağı iyi. Lan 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 şuradan geç. Aha, kaza yaptık be. Ama devir saati 2000'i çok geçmiyor. Bak şu an araba misal 4. viteste. Bu arada biz nereye geldik lan? Oha, şehir içine geldik. Ne diyor bu? Şuradan gidelim. Polis. O polise çakıyordum az kalsın. <laughs> Gerçek araba gibi ya, süper. Yok bir şey diyeme, bu Toros Doğan'dan daha yavaş arkadaşlar. Şu anda 88 gidiyor. Daha yeni 90 oldu. 5. vitesteyim. Bu normalde 6 ileri vites. Yalnız bu arabayı modlayanlar eski olduğu için 6 ileri yapmamış. 5 yapmış. Şöyle 6'ya bir takalım. Aha, 6'ya geçti lan. Oha, Toros da 6. vitese geçti. Yuh artık. Adam Toros'a 6'yı da takmış arkadaşlar. Bu oyunla alakalı bir şey değil. Mod yapımcısı 6'yı koymuş. Normalde olmaması lazım. 5 vitesli bir araba bu. 70 beygir bir araba. Ama zaten gitmiyor arkadaşlar. 6'da da gitmiyor. Şu anda 99 dedi araba. 100 dedi. Ötesi yok. Direksiyon titriyor şu anda. Motor sarsıntısını hissedebiliyorum. Şöyle dışarıdan göstereyim Toros'u size. Hatta önden göstereyim şöyle. Valla bildiğin Toros ya. Çok güzel. Ama yolu görmeden de gitmek bayağı tehlikeli yani. Ama güzel olmuş. Beğendim. Şimdi arkadaşlar bir Passat deneyelim.
Evet arkadaşlar, bir sonraki aracım Arteon. Passat bulamadım. Aslında buldum da arkadaşlar. Bu modda hem Passat var hem Arteon var. Arteon'un görünüşü Passat'a göre bence daha güzeldi. Ben de Arteon aldım arkadaşlar. Şimdi Arteon'la otobana çıktım ben. Şimdi bir bakalım Arteon'la ne yapabiliyoruz. Bu arada içerisini de şöyle bir göstereyim size. Gördüğünüz gibi bakın direksiyonu çeviriyorum. Gördüğünüz gibi bıraktığım zaman kendisi de aynı anda dönüyor. Hassaslığı falan gerçekten güzel. Ya Allah bismillah deyip 1'e taktım. Bak gene kaldıramadık. 1'e takıyorum. Bak debriyajdan ayağımı yavaş çekmem gerekiyor. Evet, şu anda birinci viteste kaldırdık. Şöyle içine geçelim. 2'ye takalım. Dikiz aynalarımı falan görüyorum. Gayet güzel. Şöyle 3'e takayım. Bu da size iç görünüş oynaması olsun arkadaşlar. Gerçekten araba hissiyatı veriyor. Direksiyon titreşimi falan güzel. Bazı modlarda direksiyon titreşimi çalışmıyor. Onu fark ettim. Bazı araç modlarında. Bu arada Arteon'da 6 ileri vites var arkadaşlar. 6 ileriden öteye gidemiyorsunuz maalesef. Ama tır aldığınız zaman takviyeli yapabilirsiniz. Yani 6'dan sonra 6'ya kadar getirdik ya. Şurada bir takviye tuşu var vitesin üzerinde. O takviye tuşuna bastığımız zaman şöyle 6'ya takayım. Bastığımız zaman 6'dan sonra 7, 8, 9, 10, 11, 12. vitese kadar Allah ne verdiyse gidebiliyorsunuz. Yanımda araba var bak gördüm. Bu arada Arteon'da şu ayna kısımlarını yapamamışlar arkadaşlar. Kuru kafa güzel sallanıyor ama bak arabaya yol vermedim. Ben sol şeridi alayım ya şöyle. Sol şeritten akalım. Sonuçta Arteon bu ya. Aha. Bak kaza yaptım, kuru kafa nasıl oynuyor görüyor musun? Direksiyonu sağa sol yapınca da kuru kafa efsane bir şekilde bak. Arabanın hareketlerine göre oynuyor. Köpeğin kafası da oynuyor. Bak orada bir tane köpek var. Onun da kafası sağa sola oynuyor. Gayet güzel. Onlardan bulabilsem alacağım ya. Gayet güzel. Şu anda arkadaşlar 6'dayım. 6. vitesteyim. 122 yapabildim Arteon'la. Normalde daha fazla yapabilmesi gerekiyor ama ben de anlamadım. 122'nin üzerine çıkamadım. Takviye olayı yok maalesef. Onu denedim. Takviye tuşunu denedim. Normal araçlarda çalışmıyor ama tırda çalışıyor arkadaşlar. Arteon'da böyleydi. Şöyle bir dışına çıkayım. Gayet güzel. Hassasiyet, direksiyon hassasiyeti falan, titreşimleri akıyor diyebilirim. G29'da kullandım. G29'dan bir farkı var mı derseniz arkadaşlar bence yok. Eğer marka takıntınız yoksa Rampage bu sefer gerçekten yapmış arkadaşlar. V900S'te şu vitesin olmaması gerçekten büyük hayal kırıklığıydı. Ama V902'de bu açığı kapatmış. Gerçekten böyle araba sürmenin keyfine sonuna kadar varıyorsunuz. Tabii siz benim gibi bakmayın arkadaşlar. Yoksa böyle langırt diye gider bir yere kaza yaparsınız. Yoldayken gözünüz yolda olsun. Bu arada Golf bizi solladı az önce. Golf aktı gidiyor. Biz Arteon'la adamın kıçına yetişemiyoruz. Dur şurada bir el freni çekeyim.
Bir de tır alalım arkadaşlar. Kimsenin içinde kalmasın. ETS oynuyorsun, arabayla oynuyorsun değil mi? Bir de Scania tırla bir yük çekelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bu videoyu çekmeye başladığımda saat 12 idi. Şu anda saat 4. Ben o aralıkta kameramın şarjı bitti. Dedim ki kısa bir mola vereyim. Arabadan tıra geçtik. O tıra geçme süreci yaklaşık 4 saat sürdü arkadaşlar. Ben videoyu falan unuttum. Oyuna daldım. Gerçekten çok keyifli. Bırakamadım. Sonrasında dedim ki aa ben video çekiyordum <laughs> falan. Bir saat şu anda tam 4 arkadaşlar. Videoya devam edelim isterseniz. Bir tane tır aldım. Bayağı bir oynadım. Bayağı bir keyifli arkadaşlar. Aktarmalı vites yaptım. Şöyle 1, 2, 3, 4, şöyle 5, 6 yapıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında şurada low high diye bir tuş var. Buna bastıktan sonra arkadaşlar burada ışık yanıyor. Işık yandıktan sonra da 11. vites ve 12. vitese geçiyor. Yani aktarmalı da şöyle gidiyor. 3, 5, 7, 9, 11, 12 diye gidiyor. Yanlış hatırlamıyorsam bu şekilde. Bu low high tuşuna bastığınızda ışık yandığınızda 11. ve 12. vitese alıp hızlandırabiliyorsunuz. 750 beygirlik Scania tır kullanıyorum arkadaşlar. Bayağı keyifli. 3-4 saatlik süreçte 2 tane yük götürdüm arkadaşlar. Bayağı bir uzun 1500 kilometreye yakın yol yaptım. Çok keyifli. Gelin isterseniz göstereyim ve videoyu bitireyim. Uyuyacağım artık. Önce şuradan bir nakliye piyasası diyelim. Yük piyasası diyelim. Şuradan şu işi alalım. GPS hedefi olarak belirle demiş. Ya da oraya çok var arkadaşlar. Ben şuradan bir yük alayım. Şöyle bir C2'ye taktım şu anda. Pardon, bu arada ışık yandığında arkadaşlar normal vites olayı. Bu arada bakın arka dorsem takıldı arkadaşlar. O yüzden gidemiyorum. Şöyle bir geri almam lazım. Burada bayağı bir geniş almamız lazım arkadaşlar. Ya bu dorseyle ben nasıl çıkış yapacağım onu da pek bilmiyorum. Böyle çıkarsa çıkar. Şöyle biraz daha sağlayalım. Tır bir dakika. Bak, tıra korna yaptım. Aslan gibi durdu. Bu arada bende niye gitmiyor diyorum. Debriyaja basıyormuşum. Şu an birinci vitesteyim. Yalnız kırmızı mırmızı takmayacağım Allah arkadaşlar. Allah ne verdiyse gideceğim. Şu an üçüncü vitesi aldım. Tır gitmiyor bu arada ya. Hayvan gibi yük yükledim. Hayvan gibi dorse yükledim. Tır gitmem de gitmem diyor. Çok yavaş gidiyor. Şu anda 28 kilometre hızla gidiyorum. Sinyalimi verdim. Sola döneceğim. Biraz gazı kesiyorum. Çok keyifli ya. Bir de bunda radyo olayı var. Radyo olayı falan şey yaptığınız zaman güzel bir radyo sürebiliyorsunuz. Şurada bir... Burası benim park alanıydı ya. Ben burada iş bulacaktım ya. Neyse sıkıntı yok. Biz şuradan bir çıkalım.
Oradan tır geliyor. Hiç bakmadan döndüm ya. Neyse vurmadı Allah'tan. Bu arada ben oradan niye dönmedim ya? Yılan gibi tırla şehrin içinde geziyorum arkadaşlar. Ama gerçekten kullanması çok keyifli. Evet böyle. Daha önce hiç bu kadar büyük dorsa sürmemiştim. Bayağı bir zor oluyormuş arkadaşlar. Bilen arkadaşlar sürer zaten, sıkıntı yok. Ben gene küçük dorsa alıp iş yapmaya devam edeceğim. Dediğim gibi bayağı bir takıldım arkadaşlar. Bayağı bir geç oldu saat. Benden bu kadar arkadaşlar videoda. Anlatmayı unuttuğum bir şey kalmadı herhalde büyük ihtimalle. Evet arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Gerçekten saat geç oldu. 4-5 oldu. Benim yatmam lazım. Ben hala tır peşindeyim. Bayağı bir keyifli. Normalde ben bir Valorant oynuyordum. Sürekli Valorant takılıyordum ama ETS'de direksiyon olunca gerçekten keyifli oluyormuş. Bundan sonra arkadaşlar bol miktarda ETS oynayacağım. Biraz böyle eski günleri yad etme babında öğreneyim oyunu. Belki ilerleyen zamanlarda birlikte de gireriz arkadaşlar. Hiç belli olmaz. Bu tarz oyun yayınlarını genelde Twitch'te yapıyorum. Aşağıdan Twitch adresimi de takip etmeyi unutmayın. Ürün linkini açıklamalar kısmına koyacağım arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz girip oradan satın alabilirsiniz. Benim videoyu çektiğimde en uygun MediaMarkt'ta vardı. 3499 lira. Yine de siz internette daha uygununu bulursanız alabilirsiniz. Zaten segmentli bilgisayar dediğim gibi garantisini veriyor. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.